Evet, Donald Trump e, buranın saatiyle sabah sekizde piyasalar açılmadan C N B C'ye konuştu. Bir ekonomi kanalı tabii bu noktada birçok mesaj da verdi ekonomiyle ilgili ama Vladimir Putin, yani Rusya Devlet Başkanı'nın ekonomik durumuyla ilgili bir yargıda da bulundu. Onu da söylemek lazım. Dedi ki eğer enerji fiyatları düşerse Rusya e, Devlet Başkanı Vladimir Putin insan öldürmeyi durdurur. Eğer petrolün varili on dolar düşerse Rusya savaşı durdurmak zorunda kalır. Çünkü ekonomileri leş gibi, berbat dedi Donald Trump. Şimdi bu noktada Donald Trump'ın biz zaten göreve geldiğinden bu yana düşük enerji fiyatları istediğini, hatta Arap ülkelerine petrolün varili, varil fiyatının düşürülmesi için baskı yaptığını da görmüştük. Ee, özellikle e, Suudi Arabistan Veliaht Prensi e, Bin Selman'a bu konuda çok e, baskıda bulunmuştu. Şimdi de bu iddiasını yineledi ve dedi ki eğer enerji fiyatları düşerse e, Rusya insan durdurmayı, insan öldürmeyi durdurmak zorunda kalır mesajını verdi e, Donald Trump. Bununla birlikte bazı başka mesajları da vardı. Onları da e, hemen kısaca vermek istiyorum Büşra. Çin ile bir anlaşmaya yakın olduğunu söyledi A B D Başkanı Donald Trump ve şayet A B D ve Çin bir ticaret anlaşmasına varabilirse bu yıl bitmeden, yani önümüzdeki dört ay içinde Çin Devlet Başkanı Şi Jinping ile görüşebileceğini de söyledi A B D Başkanı Donald Trump. Bununla birlikte şunu da söyleyelim, NATO ile ilgili bir yorum yaptı. Dedi ki bize herkes saygı duyuyor, ülkemiz büyük saygı görüyor ve NATO liderleri ben ne istersem onu yapıyorlar mesajını da verdi. Ve bir de tabii çok konuşulan konulardan biri, daha yeni başladı başkanlığına, altı ay oldu ama Donald Trump bir daha başkan olabilir mi? Donald Trump bir daha başkanlık yapacak mı? O konuda da büyük ihtimal yeniden başkan adayı olmayacağım ama başkan adayı olmak isterim diye iki kez söyledi. Donald Trump'ın mesajları bu yöndeydi ama özellikle tabii Cuma günü Donald Trump'ın Rusya'ya verdiği mühlet bitecek. Hepimiz onu bekliyoruz ve hatta yarın e, Orta Doğu Özel Temsilcisi Steve Witkoff'un Moskova'ya gitmesini ve orada büyük ihtimal Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmesini bekliyoruz. Hem yarınki bu görüşme hem de Cuma günü verdiği on günlük süre dolacakken Donald Trump'ın bunu söylemesi de oldukça ilginç. Eğer enerji fiyatları düşse Putin bu savaşı sürdüremez, ekonomisi berbat halde dedi. Bunu daha önce de tekrarlamıştı. Rusya'nın ekonomisinin çok kötü olduğunu ve bu altı ayda yüz on iki bin beş yüz asker kaybettiğini, bu savaşın sürdürülemez olduğunu ısrarla söylemeye devam ediyor. Oldukça biz yüz seksen derecelik bir dönüş de görüyoruz Donald Trump'ın Rusya mesajlarında.
Peki.
Ee, ama en son verdiği mesajlar, son dakika gelişmeleri bunlardı Büşra.